yarışmacılar. Öncelikle şöyle anlatayım size. Yarışmacılarımıza karşı bizim sempatimiz zaten çok büyük. Hani fan olayı olması, böyle fanlar olması, desteklenmeleri çok güzel. Bizi de çok mutlu ediyor. Bütün buradan yarışmacılarımızın fanlarına sesleniyorum. Hepiniz bizim için değerlisiniz. Biz programımızı seyreden herkese açıkçası değerli olarak görüyoruz. Bir değer olarak görüyoruz. Ve mümkün olduğu kadar da sizleri mutlu etmeye çalışıyoruz. Ama tabii hani oylamada mutlu etme şansımız yok. Ama isteklerinizi genelde takip ediyorum. Erdem Sinem ismini söyledim, dur şimdi yayını bozma. Mümkün olduğu kadar isteklerinizi takip ediyoruz. Sizlere karşı da sevgimiz çok büyük. Genç arkadaşlar genelde zaten bu enerjiye sahipler. Biz gençlere karşı her zaman özel bakıyoruz, onları seviyoruz. Ve programda sizin olmanız da bizim için açıkçası çok büyük bir değer. Şimdi Eylemciğim, evet buradan gazete magazin özel her şeyi gazete magazinde okuyabilirsiniz. Çünkü özel muhabirleri var civarında. Evet, şimdi konu şu. Fan olmanız çok güzel. Bu konuda ilgi duymanız çok güzel. Hani gözü çok karartmamak lazım. Bu bir. Hani bunun Yasin'ciye de söylüyorum, Barışçı'ya da, Mertçi'ye de, hepinize söylüyorum. Yani bu işi sevelim, tamam bu işi beraber paylaşalım ama bu iş gayet güzel bir şekilde de paylaşılabilir. O yüzden hani gözümü kararttım, algım kapandı, bir tek başka bir şey algılamıyorum olayını bırakalım. Şimdi yorumcularımızla ilgili çok kısaca konuşmak istiyorum. Bizim yorumcularımız arkadaşlar yorumluyorlar. Yani onların yorum yapması dünyanın en normal şeyi. Sizin ama sizin başarılı bulduğunuz onlar başarılı bulmuyor olabilir. Bunları biraz normal karşılayalım. Onu öncelikle rica ediyorum. İkincisi yani yorumlar yaparken bize faydalı olmaya çalışın. Çünkü biz sizden yararlanmak istiyoruz. Bize fikir verin, destek olun. Bu program hepimizin programı. Hep beraber bu programda güzel şeyler görelim. Şimdi 5-6 tane yarışmacı var. Şimdi kafamda var, tek tek saymayayım. Bu yarışmacılarımızın fanları öbür yarışmacıların fanlarına karşı hep bir için ölüyor. Ama birbirine karşı öyle düşmanlık içerisinde kıvranan insanlar yok. Artı bazılarınız hani yarışmacıyla bizim aramızda problem var zannediyorsunuz. Yani yarışmacılarla mesela aramızda bir problem olmuyor. Adem sevenler vardı zamanında. Ondan sonra yarışma bitti. Biz Adem'le Çeşme'de tatildeyiz. Yani bu işin açıkçası bu bölümünü dikkat edin. Kafanızda bir şeyler üretmeyin. Bizim yarışmacılarımızla aramız böyle bay... Şimdi iki konuya geliyorum. O konuda şu, Nisa ile başlayalım isterseniz. Hani Nisa sevenlere de buradan sevgiler yolluyorum. Onlar da bizim için çok değerli. Fakat bu arkadaşlar hani şunu unutmasınlar. Bir, yani buradan bir en azından iyi ki aldınız falan dersiniz değil mi? Mesela böyle düşünmek lazım. Bir düşünün. İki, Nisa zaten bırakmaya yeltenmiş birkaç kere. Bu konuda da sonuç itibariyle destek olan biziz. Hani ben şahsen bir şey üretiyorsunuz. Yok işte Nisa ile ilgili yok öyle böyle falan diye. Arkadaşlar garip garip bir şeyler kurup da buradan yükselmeniz çok anlamsız. Yani bunu yani bilemiyorum neler buluyorsunuz da nereden ne kuruyorsunuz onu anlamış değilim ama ya da Mert. Hani Mert benim canım ciğerim. Yani zaten Instagram'da ilk seni takip edeceğim demişim. Hani samimiyetimi göstermişim. Zaten ona destek oluyorsunuz. Burada bunlar da çok normal ama biraz daha böyle geniş mi baksak diye de düşünüyorum. Yani olaylara böyle bakarken bu prodüksiyonun birisine niye art niyeti olsun? Niye birini desteklesin? Ya da sevilmeyen birini niye birinci? Burada da mesela hakkımızda atanlar tutanlar var. Bunlar bizim için açıkçası eğlence olur en fazla. Aramızda konuşuruz, eğleniriz. Programla ilgili atan, tutan, ne bileyim işte ne bileyim arkadaşlar bazen gösteriyor. Çok hani cevap verilecek gibi değil. Onlarla zaten muhatap olmuyoruz ama geleceğimiz nokta Survivor hepimizin programı. Biz sizinle beraber bu işi başarıya taşıdık. Yani bizim tarafta biz üretiyoruz, siz seyrediyorsunuz. Ortada bir başarı var. Biz mutlu olduk. Evet ama ben Instagram'a yeni girdim. 2-3 aydır girdim. 1 milyon benim için bir şey ifade eden bir rakam değil zaten. Yani 1 milyondan biz heyecanlanmıyoruz. Ama Instagram'da olması önemliymiş. Bizim normal programımız zaten 10 milyon kişi seyrediyor. Yani biz bir programı 10 milyon ortalamayla, 8 milyon ortalamayla geçiriyoruz. Şimdi kalkıp milyon yapan varmış. Bunu duyduk. Bu da çok güzelmiş. O zaman biz de 2 milyonu geçeriz diye aramızda konuştuk. Yani 2 milyonu geçmeye çalışacağız. Bununla ilgili bir projem var. Madem böyle güzel bir sezon yaşıyoruz, bununla ilgili de hani böyle bir anımız kalsın. Nisa konusuna geliyoruz. Arkadaşlar Nisa'nın konusu tamamen psikolojik. Şimdi öncelikle yine arkadaşlar bana rapor getiriyor, işte seyirci bunu diyor, bunu diyor diyor. Ben de vaktim oldukça giriyorum. Tanıtımda şimdi yanlış bir görüntü konmuş. Bunun üzerinden 40 tane hikaye bu. Yani haftada 7 gün program yapıp ne bileyim 5 saat çekimi bütün gece montajlayan bir ekip olarak da bence hani arada yanlış görüntü girme lüksü de olabilir, değil mi? Hani yarışmacının iddialı söylemler yani yanlışlık ya, bir tane yanlış görüntü girmiş. Oradan ne çıkmış anlamadım. Şimdi Nisa'nın sorununa gelirsek, Nisa'nın sorunu psikolojik, evet. Psikolojik de şöyle, yanlış anlamayın, Nisa sevenlere söylüyorum. Şimdi bir yarışmacıyı sevmemiz ayrı bir şey. Yaptığı hareketle ilgili de eleştiri getirmek ayrı bir şey. Hani yarışma günü psikolojim iyi değil, yarışmaya çıkmıyorum. Yani hani yarışmaya çıkmayan yarışmacıyı siz de, yani bu konuda desteklemeyeceksiniz. Bu konudaki hani bir şey söyleyene de bir şey demeyeceksin yani. Hani yarışma günü ben bugün yarışmayacağım. Hadi hoppa buradan. Ne yapalım yani? Hani buradaki konu ne? Hani burada da mı biz suçluyuz? Yarışmacı severim. Psikolojik olarak yarışmaya çıkmıyor. Evet doğru. Ondan sonra çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Hani sonra çıktı mı çıktı. Yarın çıkar mı bilemem. Bunu zaman gösterecek. Sevgi başka bir şey, Survivor'daki performans başka bir şey. Hani ben şimdi kendi yeğenim katılsa mesela. Yani bir de şöyle bir konu var. Hani kızı destekliyorsunuz mesela, desteklediğiniz yerler çok güzel yerler. Bazı yerde şuuru kaybediyorsunuz. Oyunda oynamamış, sonra ödüle gidiyor. Bir daha oynamıyor, bir daha ödüle gidiyor.
Yani sizin gibi durumlarda insan zaten hani Allah korusun kız sizi okusa zaten herhangi bir durumda düzelme ihtimali de yok. Her dediğine böyle süper sempatik bakan bir ekip olduğunu bilse kızı kaybedeceğiz zaten. Ben mesela böyle bir hata yaparsam birilerinin uyarmasını isterim. Mesela öyle düşünün. İyi dost uyaran dosttur. Anlatabiliyor muyum? İnsanlarla beraber olacaksın. Her dakika her yaptığını onaylayan insanlarla bu iş olmaz. Ha durumu ne diyorsanız dokunmaz gününe çıktı mesela. Ha yarın yüzden sorunu psikolojik derken biz yani bir de onu yazıyorsunuz mesela. Demişsiniz ki ayağı sakat psikolojik diyor. Niye diyelim öyle bir şey? Biz manyak mıyız? <laughs> Yani psikolojik dediğimizde şu, oyunda oynamak istemedi. Semih söyledi. Yani Survivor fiziksel olarak da bir yarışma. Aynı zamanda psikolojik olarak da bir yarışma yani.